Kaç seneden beri burada çalışıyorsunuz?
Ben burada 2016'da girdim. 4. ayında girdim. Şimdiye kadar çalışıyorum.
Kaç yaşındasınız?
Ben 62.
Emekli oldunuz.
Emekli oldum.
Ama çalışmaya devam ediyorsunuz.
Çalışıyorum.
Neden?
Mecburiyetten, yani ihtiyaç yetmediğinden, emekliliğin yetmediğinden dolayı. Ev var. Ama 4 tane çocuk var. Üçüne verdik. 2 kız bir oğlanı. Bir tanesi okuyanım var.
Ne koşullarda çalışmayı istiyorsunuz? Aslında talebiniz ne sizin? Ne istiyorsunuz?
Ya tabii ki öyle hani yaşımıza göre daha bir rahat iş olsa daha iyidir yani.
Peki mesela daha iyi bir emekli maaşı, ücreti alıp
Tabii ki o zaman çalışmazdık yani. He, tam rahat edeceğimiz yaştayız artık. Yani bu yaştan sonra ama çalışmak zorunda kalıyoruz.
zorlanıyor musun?
Tabii ki, tabii.
Ne gibi mesela onlardan biraz anlatır mısın?
İstersen ya mesela bacağım bazen ağrıyor. Ayakta durmakta zorlanıyoruz. Yani gerçekten çok zor. Yani emeklilik zaten yani Türkiye şartları kaldırmıyor. Yaşlılığı fazla yani o kadar.